Arkadaşlar herkese merhabalar. dokuzuncu sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi birinci dönem birinci yazılı örnek sorularıyla beraberiz arkadaşlar. Bu yazılı soruları Milli Eğitim'in en son yapmış olduğu açıklamalar çerçevesinde yazılı senaryolarına uygun bir şekilde hazırlanmışlar arkadaşlar. Tamamen açık uçlu, yani klasik sorulardan oluşmaktadır. Ayrıca bu videonun altına bırakacağım P D F dokümanından da arkadaşlar yazılı örnek sorularını indirebilirsiniz. O zaman herkese şimdiden başarılar dilerim. Hiç vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar birinci sorumuz. Bu ayetin bilgi kaynaklarından hangisini örnek oluşturduğunu yazınız. Klasik bir soru. Allah'ın gökten indirerek onunla ölü haldeki toprağa can vermesi, orada her çeşit canlının yetişmesini sağlaması, yağmurda, rüzgarları ve gökle yer arasında emre hazır bekleyen bulutları evirip çevirip yönlendirmesinde aklını işleten topluluk için elbette nice deliller var. Arkadaşlar bir kere akıl kelimesi geçtiği için. Neydi bilgi kaynaklarımız? üç tane. bir. Selim akıl. iki. Sadık haber ya da doğru haber. üç. Salim duyu organları. O zaman bir ne diyeceksiniz arkadaşlar? Selim akıl. İkincisi burada bakın rüzgarları, gökle yer arasında emre hazır bekleyen bulutlar, yağmur, bunlar bizim duyu organlarımızla elde edebileceğimiz bilgidir. O zaman salim duyu organları diyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz üzere soru gayet açık, anlaşılır bir soru. Hemen ikinci soruya geçelim. Bilen bakımından bilginin türleri nelerdir? Bir tanesini açıklayınız. Arkadaşlar bilen bakımından bilgi ikiye ayrıldı. Bir, kadim bilgi. İki arkadaşlar neydi? Hadis bilgi. Bunlardan bir tanesini açıklayacağız. Arkadaşlar biz neyi açıklayalım? Kadim bilgiyi açıklayalım. Kadim bilgi neydi? Allah'ın mutlak kuşatıcı bilgisi. Bu şekilde yazmanız yeterli. Hadis bilgi neydi arkadaşlar? Yaratılmış varlıkların sahip mi olmuş olduğu sınırlı bilgi diyorduk. Hemen üçüncü soruya geçelim. Allah'ın El Alim ismi arkadaşlar ne anlama gelmektedir? Bunu soruyor bize. Biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Gerek duyular alemine, gerekse duyular, gerekse duyularla kavranamayan aleme ait her şeyi bütün ayrıntılarıyla bilen demek.
Evet, bu soruda arkadaşlar açıkladıktan sonra dördüncü soruya geçelim. Bu ayette vurgulanan, bakın dikkat, vurgulanan bilgi kaynağını soruyor bize. Üstlerindeki göğe bakmıyorlar mı? Hiçbir kusur olmaksızın onu nasıl kurduk? Nasıl süsledik? Arkadaşlar bir kere bakmak kelimesi nedir arkadaşlar? Biz bunu duyu organlarımızda arkadaşlar elde ettiğimiz için, vurgu dediği için salim duyu organları diyeceğiz arkadaşlar. Bu tür sorularda dikkat etmeniz gereken şey vurgu. Dolayısıyla beş duyu organlarıyla elde ettiğimiz, özelliğini kaybetmemiş beş duyu organıyla elde ettiğimiz bilgi salim duyu organları diyorduk. O zaman hemen sorulara devam edelim arkadaşlar. Beşinci sorumuz İslam'da doğru bilginin aşamaları. Neydi arkadaşlar? Üç tane aşama vardı. Bunlar neydi? Bir, ilmel yakin. İki, aynel yakin. Üç arkadaşlar hakkal yakin bilgi. Sevgili arkadaşlarım, bunları açıklamalarını istemiyor bize. Ama hocanız, öğretmenimiz bunu açıklamasını isterse ilmel yakin bir habere dayalı, bir konu hakkında habere dayalı kesin bilgidir. Aynel yakin duyu organlarıyla elde ettiğimiz kesin bilgidir. Hakkal yakin bizzat yaşayarak elde ettiğimiz kesin bilgidir diyoruz arkadaşlar. Altıncı soru, tahkiki imanı açıklayınız. Arkadaşlar tahkiki nedir? Araştırmaya, sorgulamaya ve delillere dayalı iman. Evrenin yönlendirmesiyle değil, kulaktan duyma bilgilerle değil yani. Kısacası tahkiki imanı bu şekilde açıklayacağız. Hemen yedinci soruya geçelim. Bu ayetin bilgi kaynaklarından hangisine örnek oluşturduğunu yazınız. Sizler hiçbir şey bilmez bir durumdayken Allah sizi analarınızın karnından dışarı çıkardı. Şükredesiniz diye size kulaklar, gözler verdi, kalpler verdi. Arkadaşlar örnek oluşturduğunu yazınız. Bakın burada nedir? Duyu organları dediği için çok basit, salim duyu organları diyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Bakın öğretmenlerinizin de sorma ihtimali çok yüksek soru kalıbıdır bu. Çünkü Milli Eğitim yazılı örnek senaryosuna çok uygun bir sorudur. Hepsi o şekilde ama bu şekilde de kesin yani çıkma ihtimali yüksek sorular arasındadır diyoruz. sekiz. Mütevatir haber nedir? Açıklayınız. Kısaca açıklayacağız arkadaşlar. Nesilden nesile kalabalık bir topluluk tarafından aktarılan haberler arkadaşlar.
Bu şekilde açıklamamız yeterli oluyor sevgili arkadaşlar. sekizinci soruyu da geçtik arkadaşlar. Bu arkadaşlar devam ediyoruz tabii ki bu senaryolara, soru örneklerine. dokuzuncu soru. Bu ayetten hangi bilgi kaynaklarına ulaşılabileceğini yazınız. Arkadaşlar bakıyorum. Peki onlar devenin nasıl yaratıldığına, göğün nasıl yükseltildiğine, dağların nasıl dikildiğine, yeryüzünün nasıl yayıldığına bakmazlar mı? Evet arkadaşlar, burada göğün yaratılması, deve arkadaşlar, yeryüzü, dağlar, burada aslında neyi bahsediyoruz? Biz duyu organlarla elde ettiğimiz için buraya arkadaşlar salim duyu organları diyebiliriz arkadaşlar. Hemen onuncu soruya bakalım. Tabii ki bu da şunu söyleyeyim. Şunu da açıklayalım arkadaşlar. Burada on üç tane soru var. Öğretmenleriniz size iki ayrı senaryodan ya altı soru soracak ya yedi soru. Bakın karıştırmayın. Ben burada toplam iki senaryoyu birleştirerek sizlere soru çözdüm. Aman karıştırmayın. Size gelecek olan soru ya altı ya yedi sorudur. onuncu soruya bakalım. Selim akıl ve vahiy kavramlarını açıklayınız. Arkadaşlar önce selim akıl'ı açıklayalım. Selim akıl insanın doğru karar vermesini sağlayan, ortamın kötülüğünden etkilenmeyen diyebilirsiniz ya da e, yaratılışındaki safiyeti koruyan akıldır. Arkadaşlar on birinci soruya hemen geçelim. Bu ayeti iman, iman, amel birlikteliği açısından değerlendireceğiz. Tabi bu arada vahiy açıklamadık. Hemen pardon vahiy bir açıklayalım arkadaşlar. Vahiy Allah tarafından Cebrail melek aracılığıyla peygamberlere iletilen ilahi bilgilerdir arkadaşlar. Kısaca bu şekilde yazabilirsiniz. on birinci soruya bakalım sevgili arkadaşlar. Bir yorum sorusu. Bakın değerlendiriniz. Tabi burada hocam yani sizin yazdığınız e, yorumu yapmamız gerekiyor mu? Yani benim yoruma yakın bir yorum da yapsa arkadaşlar ya da öğretmeniniz size bu şekilde sorduğu zaman o yoruma yakın bir e, yorum yaptığınızda öğretmeniniz size puan verecektir. Sonuçta bu bir değerlendirme ama mantıklı bir değerlendirme olması gerekiyor. Aman dikkat. Biz iman edip dünya ve ahirete yararlı işler yapanların önceki kötülüklerini mutlaka sileriz ve onların yaptıklarının daha güzelleri ödüllendiririz. Ankebut suresi yedinci ayet.
Arkadaşlar iman amel birlikteliği nasıl değerlendiririz? Bakın burada önce iman edip bakın dünya ve ahirette yararlı işler yapanların karşılığı mükafat, ödül. Yani o zaman imanla amel birbirini ne yapıyor? Tamamlıyor. Şöyle diyeceksiniz. İman ve amel birbirini tamamlar. Bu kadar mı hocam? Evet arkadaşlar bu kadar. M E B de bunu istiyor. Soru ne kadar uzun ayet de olsa, uzun bir e, kurgu, hikaye de olsa cevaplar kısa ve net olmasını istiyor. M E B'in yeni yazılı senaryoları bu şekilde arkadaşlar. Dikkat. on ikinci soruya geçelim. Akide nedir? Açıklayınız. Hocam akide nedir? Hemen bir bakalım. Hemen öğrencilerimiz akide şekeri hocam diye akıllarına geliyor. Tabii ki o değil. Ne diyeceğiz? İslam dininin temel esaslarını ve inanılması gereken hükümleri ifade eder. Akaid var, bir de akidenin çoğuludur. Hani öğretmeniniz akide ya da akaidi sorursa karıştırmayın. Akaid ise arkadaşlar bir ilim dalıdır. İslam dini inanç esaslarını konu alan ilim dalıdır. Kısa ve öz bir şekilde açıklar. Bu da akidenin çoğuludur. Aman dikkat. Arkadaşlar senaryolarda, yazılı senaryolarımızda son soru. Açık uçlu sorularımız dikkat. on üç. Allah'ın varlığını bildiği halde şeytanın kibirlenerek kafir olmasını iman bilgi açısından açıklayınız. Bakın M E B sorularında da bu tür sorular vardı. Tamamen yorum yani açıklama. Nasıl açıklayacağız arkadaşlar? Evet, şeytan kibirli bir varlık. Allah'ın huzurunda kovuldu. Asi, isyan eden bir varlık. Ama bu kibirli olması Allah'ın varlığını kabul etmediğini göstermiyor. Allah'ın varlığını bildiği halde. Bakın bilgi var. İman bilgi için yeterli mi gençler? Hayır, bilgi var. O zaman ne diyeceğiz? Bilginin imanın garantisi olmadığını söyleyeceğiz. Nasıl söyleyeceğiz? Bilgi imanın garantisi değildir. Bu kadar mı hocam? Evet, bu kadar çocuklar. Yani net kısa cevaplar istiyoruz. Ya yeni yazılı senaryoları bu şekilde. Ve böylelikle yazılı videolarımızı tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdiden herkese başarılar dilerim. Arkadaşlar bu arada emeğimizin karşılığı kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize sevgi dolu selamlar.